Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte azıcık bağırarak girdiğim için çok özür dilerim. Neyse, Pirate Code oynayacağız. Ee, gelin. Evet, Pirate Code'umuza girelim. Evet, tabletten çektiğim ikinci video. İlk videom yayında, izleyebilirsiniz. Battle Bay oynamıştık. Niye bu kadar aceleyim? <laughs> Neyse. Bu oyunumuzun asıl amacı yani korsanız, adından anlayacağınız gibi. Ve korsan olarak şey gemilere karşı savaşacağız ama çok güzel, çok anim, çok güzel animasyonlu bir video. Ee, bundan sonra break in videosu da gel gelecek. Hop, telif yeme. Bir dakika. Ayarlar. Oyun sesini azıcık kısabilir miyiz? Hah, tamam. Ama sesi açalım. Evet, gördüğünüz gibi karşımızda sesi de kapatsak iyi olacak. Çünkü sesim duyulmayacak. Tamam, devam edebiliriz. Ee, arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi birbirlerimizin gemilerini batırıp oyunu kazanmaya çalışacağız. Aynı Battle Bay gibi ama Battle Bay'de ölünce bir daha doğamıyorsun. Bunda yeri kapmaya çalışıyorsun. Birazdan oynayınca göreceksiniz. Ee, yine tekrar soruyorum. Az önce baktım, mobil oyunlar serisini herhalde beğenmişsiniz. Yenisini çekmemi ister misiniz? Ee, aşağıya yazın. Ne? Yeni gemi mi? Dopu yükselt. Ve facecam yap, yani gözümü göstereyim mi onu onu da sizlere soruyorum. Aşağıya yazmayı unutmayın. Tekli oynayalım.
Bakın. Şuraya gideceğiz. Bu arada dediğim gibi o hani yapt o buton, yani az önce yani şunu ya nasıl olduğunu göstermemi istiyorsanız aşağıya yazın. Evet, gördüğünüz gibi düşman gemilerine top atıp kazanmaya çalışıyoruz. Warship Teğmen Oldum adlı bir videom vardı, hatırlıyorsunuz. Onun korsanlı ve animasyonlu halini düşünün. O videoyu da izlemeyenler izlesin. Sonra bunu izlesin. Daireye gitmemiz gerekiyor. Daireyi koruyun. Hadi be. O Tordino büyük şey. Ya evet, bir gemiyi patlattım. Krause. İlk önce hafif olanları bir Bam. Al. Hadi vur da göreyim. Ulan sen kime sıkıyorsun? üç kill aldık. Aa, bağlantım gayet iyi. Evet, şu anda full bize ait. Şuradan korumamız gerekiyor. Bakın şimdi orayı bomba göndereceğim. Çıkın beyler bayanlar. Hadi bakalım. Hiçbir şeye yaramadılar. Üf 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 üf. Heh, al, patladın. İyi, mutlu musun? Hadi be, öldürdüler. Tutun tutun. Aha çıktı. Ulan çıkma, gir şunun içine. Vermeyelim küçük orayı. İyi, orada bir P V diye bir arkadaş varmış. O tutuyor orayı. Hadi. Kraus, Kraus. Hadi Kraus'a gönderdim ben o füzeleri. Daireyi veriyoruz. Bak sen ya. Ne yapayım ben şimdi seni? Fire in the hole. O bomba net ona geldi. üç bin vuruyor lan bomba. Füze, özür dilerim. Vak pu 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 pu. Ateş toplarına bak sen.
Net birisi değdi ona. Ve sen de. Evet, tamirat aldık tamirimizi. Bak ya, al. Sık da göreyim. Bak. Bir sal, sal beni, sal, bir insan gibi hareket edeyim, sal. Ama vermeyeceğim size. İnat, inat vermeyeceğim. Hadi be. <laughs> Verdim. Yazık oldu. Çıkma. Neyse ne işte, ne bileyim Rusça. İşte o arkadaşı Kraus ölüyor. Öl Kraus. Puh. yüz elli metreden bombişlerimizi gönderdik. Oh, çık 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 çık. Çık çık. Bir bu eksikti. Kayıt sırasında bir şey düşüyor ya. Ya sal. Tövbe. Herif yapıştı şey mi ya? Vermeyin, yaşayın. Ya sıkma artık, al. Foreign bomb. Geber. Abi ince küçücük gemi bana meydan okuyor. Saldırı ha? Ben fenerine sahip çıkan bir korsanım. Ama öyle bir korsan değil yani, kötü değil, iyi kalpli bir korsanım. Korsanların iyi kalpli olduğu nereden görünmüş? Şimdi seni patlatacağım. Aa dur lan. Bombalar arkaya atma diye bir şey vardı. Ben iki saattir niye atmadım? Wow. Sesim az gelebilir bu arada. O yüzden bağırıyorum. Arkadaşlar size çok net bir şey söyleyeyim. İ-, is-, meslek sahibi olmak kadar güzel bir şey yokmuş. Bunu öğrendim.
Ya ben meslek sahibiyim değil yani. Oyunlardan öğrendim yani bir şey mesela bir şeyler yapmada bir şeyler de. Yani bir şey yani vakitinizi harcayacak bir şey olduğuna dua ediyoruz, etmeliyiz. Yani iş olmasa insanlar hem para kazanamayacaktı hem de ya canları sıkılacaktı. Şimdi iş var. Allah'ım geçimlerini sağlıyorlar hem de. Ya bir, bir düşme, bir düşme. Ulan ne uzun ne perdeymiş kardeşim. Abi öyle bir patladı ki yanımda. Gel buraya. Çavurtu. Seni gidi çavurtu. Tutun. Ya help me. Oo, bizim işimiz çok zor. Oraya gitsin de oradaki gemileri alt edelim. Bu herifler de beni yesin. Salmayacağım lan size burayı. Hayır. Öldüm. Abi bir yardım eder insan ya. Heh. Heh, saldırın şöyle, ben uzaktakileri hallediyorum. Geber. Hop bu bu oha. Geber. Tamam siz tutun tutun tutun. Helal lan size. Ha koçlarıma. Lan çıkın. Çıkın karasuları. Çıkın bu topraklar sulardan. Puh. Yanlış bomba. Yanlış bomba. Gelme. Geber. Boğa. Herifin patlaması beni de öldürdü. Neyse artık yorum yapmıyoruz. Tıp modu. Ana verdik. Lan çembere girin. İspanyalı gitsen.
Oyunu vermeyeceğim. İnadına vermeyeceğim lan. Expo öl. Saldırın lan. Bütün gücünüzle. Aynen. Ha şöyle yok edin hepsini. Portekizli'yi de öldürelim. Geberin lan. Helal lan size. Herifi de öldürün. Öldür öldür öldür. Sıkın sıkın yok edin onu. Hadi be. Expo'yu öldür. Helal. Budur be. Geldim. Geldim geldim geldim. Sen... Ho maşallah nereden nereye sıkıyor. Hadi ama sık. Abi sabit dur ya. Ya millet bana sıkıyor, ben sıkamıyorum ya. Hadi ama. Bam bam. Piu piu piu. Ha hele şükür. Ha anladım. Ad, bin, birine ne kadar çok vurursanız yani vurduğunuz. Hadi lan. Bitirelim artık. Bam. Ha, en sonunda düştü. Hadi gelin şu işi bitirelim. Çıkın. Git, kazanamayacaksın, git. Ulan. Bir dakika.
Sabit kal, sabit. Tövbe tövbe.
Evet, o şeyde aklı, akıl verdikten sonra geri dönebiliriz. Hadi bakayım.
Ha bu ne? Oha. Parti mi yapıyoruz? Hadi lan. Helal. Ben öldürdüm. Ulan sen nereden geldin? Halledin şu, halledin şunu. Bak ya. Sen bize mi bulaşacaksın? Bitir. Ya git. Çabuk çabuk destek gelsin. Destek destek ha, geliyor. Uzun sürdü. Ne uzun sürdü maç. Ama gayet çekişmeli şu an. Geliyor İspanyol'un birisi. Ah, geber. Abi yardım edin bir. Lan buraya gelmeyeceksin diyecektim. Bak ya yine düştü. İşte bu. İşte bu, hele şükür. Arkadaşlar video uzun olduğu için özür dilerim. Ya hele şükür öldürdüm be. on kişi on yedi öldürmüşüm. Evet, birinci benim. Evet, bu bir videoluktan da bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oynadım ya. Ama ciddiyim, ciddiyim. Gördüğünüz gibi yani sıkıcı ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.